Video çekiyor abi. Refa abi.
Evet. Ben de alayım seni resmini. Hop.
Şöyle aşağıya alayım abi seni. Orada daha güzel.
Seni de alacağım. Seni de.
Heh.
Orada.
Tamam abi. Nasıl gidiyor abi? Ava başlayacağız inşallah.
Evet, inşallah saat dokuza gelmek üzere. dokuzdan itibaren sanıyorum güzel, bereketli bir av yapacağız. Zira hava müsait.
İnşallah. Hava çok güzel abi. İnşallah avımız da güzel, bereketli geçer.
Çok güzel. Geldik. Evet, bilmeyen arkadaşlar için de avlak yerimiz burası işte.
Peki, rastgele.
Şimdi teşekkür ederim. Bu arada şu gördüğünüz gibi meşhur Karaova Barajımız burada. Hüseyin Teke arkadaşımla birlikte bu sabah ava çıktık.
Sonuçlarımızı alalım abi.
E, şu anda daha suya girmedik.
İnşallah buraları fethedip geleceğiz abi.
Efendim?
Buraları fethedip geleceğiz inşallah.
Evet, inşallah. E, şu anda daha suya oltalarımızı atmadık. Bu tepeyi de açtıktan sonra ineceğiz. Oradan da size elbette ki çekimlerimizle bir kısmını paylaşacağız.
Peki, rastgele.
Tekrardan. Rastgele.